Sen bizi koru. Sen bizi korumazsan bizi kim koruyacak Allah? Biz bir sığınak da bulamayız. O zaman kaybedenlerden oluruz. Ya Rahman, sen bize acı, merhametinle yargıla bizi. Kuşkusuz ki biz senin merhametine, senin acımana muhtacız. Allah. Şimdi müminler gerçekten e, Allah'a iman edenler, şunun altını çok iyi çizelim. Yani bunu belki birkaç defa konuşacağız inşallah ki çok iyi anlayalım. Zira ya mantık hatası var ya iman da bir sıkıntı var ki bu münafıklığa girer. Allah iman edenleri temiz kalpler korusun. E, cenneti haram, cehennemi layık yapar. Eğer ki bir kişi diyor ki e, Allah doğruların, yani Kitabullah'ı kendisine, Sünnetullah'ı kitabıyla hud, çizilen hududu kendine hudut yapan, yani doğruların yardımcısı, buna iman ediyor. E, elbette ki bu iman meselesidir. E, ve başta gelen zorluklar, darlıklar, sıkıntılar sabrettiği, tevekkül ettiği sürece ancak ona derecesini artırma, günahlarını örtme sebep olur. Bir de diyor ki Allah kimseye gücünü yettiğinden başkasını yüklemez. Bu ikisini aynı anda düşündüğümüzde sen eğer ki kitabın hududunda, istikametinde Allah kimseye gücünü yettiğinden fazlasını yüklemez imanı, e, özellikle bu dünya için ve e, cehennem ise artık o yüklediği yerdir ve orası dayanılmaz acılar onun için vardır. Cennet keza bu dünyada cennetlik bütün nimetlere kimse ulaşamaz. E, zira insan o zaman azgınlaşmaya meyillidir. İnsan gerçekten zayıftır. E, bu e, nimet gerçekten Rabbine teslim olan, ancak onun yolunda harcayan gerçek müvahhid Allah Resulleri Nebileri ve onları gönülden itaat edenlerin başarabileceği bir imandır. Diğerleri genelde nimet.